Kolay gelsin. Oo, hoş geldin Eren. Süleyman geçmiş abi, geçmiş ne yapayım anahtarı? Masaya bırak. Eren, lütfen. Kolay gelsin. Eyvallah Eren, bekle bir dakika. Buyur abi. Tamam, ben arayacağım seni. Arayacağım seni. Yarın Nuri ile Erhan'ı sanayiye yollayacağım. İşin yoksa bir iki saat yardıma gelsene bana. Geliriz abi, ayıp Eyvallah. Akşama doğru gelirsin o zaman. Tamam, tamam. Nasıl, beğendin mi arabayı? Güzel, güzel de bu yeni seri bana göre değil abi ya. Bu Eco Start Stop sistemi falan yani bana ters... ...durmadan trafikte kendini kapatıyor ya. Ama uçak, uçak gibi ona bir şey demiyorum. Sana da araba beğendiremiyoruz be oğlum. Ya olur. estağfurullah abi, o anlamda demek istemiyorum. Neyse gidiyor zaten bu, sahibi gelip alacak. Öyle tekrar araba falan lazım olursa haber uçur, anında ayarlarım. Tamam, iyi olur. <laughs> Hadi. Hadi görüşürüz abi. görüşürüz. Artist. Vay. <laughs> kardeşim. Ne haber? İyidir takılıyoruz. Eve mi? Evet. Yok mu akşam olsa? Aa yok. Onun yerine bu akşam full eğlence var kardeşim. Gel takılalım. Ha burada. Oğlum bura bitmiş baksana. Bura gebermiş ya. Burada değil oğlum Kadıköy'e gideceğiz. Beni pas geçin amca? Lütfen manyaklaşma. Ya işim var. Saçmalama ya gel işte oğlum. Şş, bana bak. Kızlar da gelecek ya. benim bir yemek olayım var. He. Ben onu halledeyim, sonra bakarız. Tamam, fazla yiyip karnını şişirme ha. Tamam, hadi. Hadi dikkatli git. Hadi Sizin sen de. Yatma. Hadi bay bay. Şş, bulaşma kimse. Tamam.